Bu yeni doğan huzur içinde uykuya dalmış durumda. Oysa şu an etrafında huzurdan eser yok. Hamileler ve genç anneler için Kiev'deki bu doğum hastanesinin bodrumu geçici bir sığınağa dönüşmüş durumda.
Of course, it's terrible what is happening. We are living in real hell. I could never imagine that something like that can happen in 21st century. I saw, women are giving birth just in here, in a basement. And they were all in blood because they had, for example, C-section. And then again, the alarm started and they need to go down. So basically, they didn't even have time to lie after the C-section. It's terrible. It's terrible experience.
Mevcut koşullar hastane çalışanları için de çok zor.
Більшість нашого колективу з 24 числа не виходить назовні з пологового будинку. Десь 80% залишається тут. Ми зміняємо одне одного на роботі.
Ukrayna'nın diğer kentlerinde de benzer bir tablo hakim. Çernihiv kentinde Rus bombardımanı sürerken bir yandan da bebekler dünyaya geliyor.
Більше безпеці, ніж вдома. Я хочу між стінками, там, де нема вікон. Потім зразу вимкнули світло і вже по темному швидко переводили нас в бомбосховище.
Her yeni doğan bir umudu da beraberinde getiriyor.
Звичайно, я мама, так, я нервувалася, але я віруюча людина, я вірю, що у нас місто святе насамперед, і взагалі Україна свята, і Божа Матір нас оберігає, і Бог надає сили нашій армії нас так зберегти.
Hastane çalışanları anneleri ve bebeklerini korumak için ellerinden geleni yapıyor. Ancak bu bir savaş ve Ukrayna'da yaşı önemli değil, şu anda hiç kimse güvende değil. Bir başka dram da Polonya sınırında yaşanıyor. Bu çocuklar ve bebekler Ukrayna'daki savaşın bir başka mağdurları. Kiev'den getirildiler. Komşu ülkeye götürülecekler. İlk durakları sınırdaki Şeymasul, iki ülke arasındaki en yoğun geçiş güzergahı. 150 civarında çocuk kasabada yardım kuruluşları tarafından karşılanıyor. Bir spor salonu geçici barınakları olmuş.
So many great volunteers who are helping. We have food for them. There will be lots of kids who are like very small, so we have to change the diapers and et cetera, et cetera.
Mutlu Çocuklar isimli dernek şimdiye kadar 2000 civarında Ukraynalı yetimi tahliye etmeyi başardı. Polonya'ya geçtiklerinde de çocukların birbirinden ayrılmaması için yoğun çaba sarf ediyorlar.
Just 2 days ago, we had a transport of 700 kids. And it's not easy to find a place for anybody, but it's even tougher to find a place for 700 kids in the same one place.
Güneye doğru Macaristan sınırında da 93 yetim çocuğa barınak sağlanıyor. Bu çocuklar savaş ortamına biraz daha alışkın, zira ayrılıkçı Donetsk bölgesinden geliyorlar. Şimdilik Karpat Dağları'nın eteğindeki bir köyde yer alan yatılı okula yerleştirildiler. Bir süre önce Donetsk bölgesindeki gerilimden uzaklaşmaları ve moral depolamaları için Kiev'deki bir çocuk kampına gönderilmişlerdi. Ancak bu kez de Rusya'nın işgaliyle karşılaştılar.
Після Артека о 8 ранку ми почули два вибухи, сильні вибухи. І, ну, ввечері нам сказали, що о 8:30 нас евакуюють на Закарпаття. І ми о 8:30 ні, ранку ми сіли на автобуси та поїхали. Нам дуже було страшно, тому що ми були
Çocuklar ve beraberlerindeki görevliler bölge halkı tarafından sıcak karşılandı.
Kimentünk a határra a menekültekhez, szendvicst osztogattunk, kávét, teát adtunk nekik a gyülekezettel, önkéntesekkel, és aztán elkezdett jönni ez a gyerek áradat ide Kárpátaljára.
Şimdiye kadar 2 milyondan fazla kişi Ukrayna'yı terk etti. Çoğu komşu ülkelere sığındı. Eski Sovyet halklarının pek çok ortak noktası var ve en önemlisi Rusya hakimiyeti altında yaşamanın zorluğunu bilmeleri.